Herkese selamlar, merhabalar sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün 30 Haziran 6 Temmuz haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Neler dilediniz? Vallahi arkadaşlar bakın, içinizden geçenle görecekleriniz böyle iyi bir şekilde birbirlerine enerjisel olarak yakalamışlar, üstünüze yapışmışlar. O yüzden yani iyi düşünün, iyi olsun diyorum, bu bir. İkinci olarak bakın burada harika bir dolunayınız var. Üzerinizdeki sorumluluklar bir kat daha artabilir. Bazı konuşmalar daha ciddileşebilir veyahut da bazı şeyler büyüyebilir. Belki bazılarınızın parası, hamile olanların göbeği, işiniz, bir şeyler, satışlarınız vesaire, bunlar da bir büyüme. Aile belki genişleyecek, büyüyecek. Bununla ilgili durumlarınız olabilir. Hemen şöyle fincanınızı gösteriyorum ve galiba bu hafta gördüğüm yani en temiz fincanlardan bir tanesi sizinkisi. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir dip kısma baktığım zaman burada çok güzel bir hilal görüyorum. Yani ya bir başlangıç yapacaksınızdır, bir şeyler hadi bismillah dersiniz ya da artık ne derseniz hadi bakalım dersiniz, başlarsınız. Bu tarz başlangıçları bazılarınız için yeniden denemeyi birlikte getirebilir. Onun dışında ya emin olamıyorum, bilemiyorum dediğiniz ve hani aklınızda varsa böyle kara kara bulutlar ya da birisinin sizinle ilgili negatif düşünceleri varsa hepsini siler atar, tertemiz güzel düşünceleri getirir. Haklı ya da haksızsınız fark etmez. Der ki ya ben yay burcu seni tutuyorum. İşte haklısın ya da haksızsın ama sen sonuçta benim annemsin, sen sonuçta benim babamsın, eşimsin, şusun busun, ben seni tutuyorum der ve sizin yanınıza yer alır, yani öyle söyleyebilirim. Böyle güzel bir durumu var. Onun dışında bakın sizden giden bir yol yok geleceğe doğru. Ha, istiyor olabilirsiniz. Hadi bakalım şöyle olsun, hadi bakalım böyle olsun. Yani nasip kısmet deyip geçtiğiniz şeyler varsa, işte nasip kısmet deyip geçiyorsunuz ama evren bunları teker teker kodluyor. Ya da enerjinizde bunlar böyle var oluyor ya. Hani ağızdan çıkan her laf bir şekilde kendisini gerçekleştirebiliyor. O yüzden bakın ne olmuş görüyor musunuz? Bir şeyler geliyor. Bakın bunun yolu hazır yapılmış, arkasından pıtır pıtır bu yoldan gelecek. Yani önce asfalt atmışsın, sonra araba geliyor. Sonra kısmetiniz geliyor. Burada böyle. Burada yolunuz var ama kısmet yoldan önce geliyor. Yani kişi sizi görmemiş, etmemiş ama sizi çok beğenmiş. Ya daha görmemiş. Olsun, isminiz yetmiştir mesela. Ya da sizi görmemiştir, daha hani çalışmaya başlamamışsınızdır ama bir tanıdık hani iş konusunda sizden bahsetmiştir. İşte sizin evinizi satıyorsanız eğer ki arabanızı satıyorsanız daha çok temiz bakıyor, çok iyi, işte modeli de şu bu. Daha arabayı göremeden tamam ya alırız. Yani çok böyle daha bir şeyler olmadan hemen bir sonuca var mı? Dur bir düşün bakalım hani deriz ya. İşte o aşamaya geçemeden bir şeyler zaten sizin hayatınıza ya da birileri çoktan yani kabule geçmek üzere geliyor. Böyle bir güzellik var. Sadece o değil. Birkaç tane daha böyle durumlarınız var. Hadi bakalım maşallah diyorum.
Şimdi sol tarafa baktığımda bakın bir tane üzgün bir surat var. Görünüyor değil mi? Şurada. Gözlerime falan bayağı belli. Biraz üzülüyor. Üzülebilir. Önemli değil. Neden böyle söylüyorum? Çünkü eğer ki onun üzülmesi sizi üzecek olsaydı bu kişi ya sağda çıkardı ya da burada çok koyu bir alanın içerisinde çıkardı ki etrafındaki koyuluk, karalık sizi de etkilerdi. O zaman derdim ki evet siz de üzülüyorsunuz bu kişinin üzülmesine. Ama bu öyle bir şey değil. O kişinin üzülmesi sizi hiç üzmüyor. Mesela eşinizle aranıza giriyordu. Bir şey oldu ve üzüldü mü? Üzülebilirsin. Çünkü sen benim üzülmemi istemişsin. Yani sen üzüldün diye kalkıp da üzülmem. Ha, göbek de atmıyorsunuz, öyle bir şey yok. Ama bu kişinin üzülmesiyle hiçbir şekilde üzülmeniz yok. Bu bir. Yani demek ki siz zamanında üzmüş, paranızı yemiş, kul hakkı yemiş, canınızı sıkmış. Şimdi onun üzülmesi dediğim gibi sizi hiç alakadar etmiyor bile. Bu bir. İkinci olarak çok fazla yollar var. Bazı yollara böyle olmuş. Yani bazı yollar kavuşuyor. Ha bu evlilikle ilgili olabilir. Veyahut da diyelim kardeşiniz vardı, birisi vardı. O ayrı bir iş yapıyordu, siz ayrı bir yerde çalışıyordunuz, iş yapıyordunuz. Şimdi beraber ortak bir şeyler yapabilirsiniz. Böyle bir durum var. Ya da çocuğunuz der ki ya tamam işte ben artık senin yanında çalışacağım. Böyle bir olaylar olabilir. Bazı işler devam ettirilebilir. Bir de yani böyle bir yol kavuşumu işte aşktır vesaire böyle bir durum olabilir. Ama onun dışında bir de sevgili arkadaşlar hani aşk olayları haricinde. Şimdi ben burada sevgili edindim ya da burada eşim çalışıyor. Burada da ben çalışıyorum. Bir iş olur, bir şey olur, bizi bir araya getirir. Ya da ben burada ailemle zaten yaşıyorum. İşte kuzenler bilmem kimler, tabii kendi ailesiyle yaşıyor. Bir şey olur. Sağlıktır, hastalıktır, düğündür, bebektir, bilemiyorum, mirastır. Bunlar bizi tekrardan bir çatı altına getirebilir. Bir de böyle bir olayınız var ama bakın zaten çok açık renk. O yüzden sıkıntı diyemiyorum, tam tersine kurtuluş diyebilirim. Bir de sağ tarafa baktığımda işte sağ tarafta sizin yollarınız var. Bu sağ tarafta sizden yollar çıkıyor. Yani burada belli bariz bir emek var. Yalnız çok ufak bir yani yola gidebilirsiniz. Eğitimdir, iştir, kariyerdir, sağlıktır, barış kavuşma yollarıdır. Yani çok fazla şeyi barındırıyor bu yollar. Ama dediğim gibi sadece tek ufak bir uyarıda bulunmak istiyorum. Burada bir beyaz yılanınız var. Biraz sağlığınıza, belki mental, belki psikolojik, belki hani fiziksel olarak kendinizi çok yoruyor, çok zorluyorsanız size bir şeyler alarm verebilir. Dikkat etmekte fayda var. Bir de burada bakın alttan pıtır pıtır bir şeyler doğmaya başlıyor. Böyle kımıl kımıl bir şeyler var. Bu kımıl kımıl şey bebek olabilir. Aşk hayatınızdaki hareketlenme olabilir. Paralarınızla alakalı hareketlenmeler. Gündeminiz hep evde misiniz? Ya da hep işe git gel, okula git gel, şunu yap, bunu yap. İşte burada bir hareketlenme, ekstra bazı gündemler olabilir.
Bir de şu dipten bahsedeyim. Bakın hafiften artık bir şey böyle diyor ki ben tam ortadan bir kalp olarak, kameradan çok belli olmuyor. Heh, gözüktü. Bakın. Bazen böyle yapınca anlaşılmıyor. Böyle yapayım da gözüksün. Ben kendi gözümle görüyorum da kamera he he yani. Bakın. Yüreğiniz, kalbiniz güm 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 ettirecek bir şey var. Kesinlikle kötü değil. Zaten hayatınızda güzel bir aydınlık var. Bunun sebebi şu. Hamile miyim? Hamile misin? İşe girdim, Allah'ım beni çağırıyorlar diyebileceğiniz çok böyle büyük bir badireyi atlatmak olabilir. Oh be diyebileceğiniz, belki çok heyecanla bir şeyleri bekliyordunuz. Hani bir beklenti varsa bununla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Şimdi geliyorum geçmişe. Asıl zaten olayınız biraz daha burada ama ben buraya çok fazla girmeyeceğim. Neden diyeceksiniz? Çünkü belli bariz bir şeyler var. Bir, uzun uzun insanlar var. Yani zamanında çok sevmenize rağmen mantıklar uyuşmuyor diye ayrıldığınız birileri varsa, bu bir. İkincisi, ayrıldığınız bir iş, bıraktığınız belki bir meslek varsa, yarım bırakılmış bir eğitim, okul varsa, ya iyi gidiyordu, güzel gidiyordu da bilmiyorum niye böyle oldu. Yani benden kaynaklı değil. Vardır kendince bir sebebi deyip de sizinle görüşmeyen akraba bilmem vesaire bir şeyler varsa ya da maddi açıdan hata yaptım. O anda çok da mantıklı düşünememiştim. Bakın işin içerisine gönül, kalp bunlar çok fazla girmiyor. Biraz daha uzun olan şeyler eril enerjiyi anlattığı için hesaplamalarda yanlış yaptım, işte tarihi tutturamadım, işte o tarihe kadar çoktan çalışıp para biriktirmem, bir şey yapmam lazım da olmadı. Biraz bu tarz olaylarınız varsa dediğim gibi ya da mantıkla alakalı biriyle uyuşamadınız, İş icabı, para konuları, miras olayları vesaire sıkıntıya girdiyse. Şimdi bunlarla ilgili bir toparlanma dönemine girebilirsiniz. İkincisi, bazı şeylerde tekrar bir deneme yolu bazılarınıza açılabilir. Yani zamanda evet eğitim olayım iyi geçmedi geçen sene işte. Ben bu sene bir daha deniyorum. Ya da bu sene olmadı, seneye bir daha deniyorum. Olayları olabilir. Geçmişte mantığımla hiç uyuşmayan biriyle evlendim. Ne olacak, ben bittim mi? Hayır. Bu sefer mantığıma göre, bakın gönlüme kalbime göreden öte mantığıma göre birisini arıyorum diyebilirsiniz. Biraz daha olaylar hani paradır, aşktır, birisine güvenmektir, etmektir. Burada tamamen mantık çerçevesinde bir hareket durumu var. Bu bir. İkincisi, burada arkadaşlar S, yani Samsun'un S'si, Rize'nin R'si, Denizli'nin D'si ya da Pınar'ın P'si. Bu harflerde yer, iş yeri, okul, mesela işte Pamukkale Üniversitesi, buyurun P harfi, yani hani illaki isimle bağdaştırmayalım. Hani bu tarz yerler, şehirler, ilçeler, bir kurum, kuruluş, buralar, yani çok reklam gibi olmasın ama mesela belki orayla alakalı bir gündeminiz var sizin.
Katiplik. Bak mesela P bu yani P çok böyle bağdaştırılamıyor aslında bazı şeylerle. Ama buralara baktığınızda bu harfler sizi bir yerlerden belirli noktalarda yakalayabilir ve sizler bu konularda kök salmaya başlıyorsunuz. Diyorum ki bunlar geçmişte ve sürpriz değil. Yani ben sınava girdim. Yani üniversite olur olmaz sürpriz. Sürpriz olabilir mi? Yani bellidir az çok bir şey. Şimdi sınava ben bile bile girmişim. Benim için bir sonucun gelmesi öyle de böyle de puanla alakalı sürpriz olabilir mi? Hayır, olamaz. Veyahut da size S harfinden bahsettik. Mesela miras. Anneanneden babaanneden bir şeyler varsa belli yani hani bir şekilde kalma ihtimali yüksek. Aa, bize miras mı kalmış, çok sürpriz olduk gibi bir şey pek mümkün değil. Hani ne zaman olacağını haşa hiçbirimiz şey yapamayız. O ayrı bir konu. Ama hani az çok bir şeyler tabii ki kendini gösteriyor. Ben nerede bakıyorum ya? Şimdi deve. Birinci hörgüç, ikinci hörgüç. Devenin hörgücü ne kadar çoksa o kadar mal getirir. Düğün mü yapıyorsunuz? Aşk anlamı vardır. O kadar şaşalı olur. O kadar böyle kalabalık olur. Onun dışında gezmeleri anlatır. Mesela tek hörgüçlü olsaydı diyecektim ki günübirlik bir yerlere gidiyorsunuz. Çok da uzak değil. Yani günübirlik ne kadar uzağa gidebilirsiniz. Ama iki hörgüçlü olduğu için belki 2 gece, 3 gece kalmalı. Bir tık daha uzun. İşte belki saat farkı olarak biraz daha uzak bir yerlere gitme ihtimalleriniz olabilir. Şimdi diyeceksiniz ki burası koptu. Evet, kopabilir. Çok çok normal. Burada hani bir yola gittiyseniz ya orada kalırsınız ya da çok kısa zaman içerisinde dönersiniz. Evleniyor musunuz? Ya evlilik devam eder ya da çok kısa bir zaman içerisinde biter. Size para gelebilir deve yüküyle. Ya gelen para hemencecik biter. Bir haftada yersiniz o parayı ya da birkaç günde yiyiverirsiniz parayı. Böyle de bitebilir. Ya da o parayı bilemiyorum artık nasıl kullanırsanız size katlana katlana, hani yatırımınızı ona göre yaparsınız. Size katlana katlana geri dönebilir. Yani çok böyle arada derede sizi bırakmaz. Çok çok belli olur. Onun dışında çok böyle sol taraftaki insan ya da durumlarla pek bir görüşmeniz yok. Sağda da pek fazla yok. Hane içi biraz konuşmalar var. Çok böyle dışarıyla alakalı bir durumunuzu görmedim. Burada çok tatlı bir hani aşk, bir filizlenme, bir köklenme olabilir. Belki diyeceksiniz ya benim aşk hayatımda problem yok ama kardeşimin, işte çocuğumun, anne babamın aşk hayatı problemli ve ben etkileniyorum tabii ki diyorsanız onların aşk hayatları, ilişki hayatları, arkadaşlarıyla olan ilişkilerinde bir güzellik olabilir ki en başta tabii ki bu fincanın sahibi olarak sizlerin hayatında bu güzellik olabilir. Onun dışında burada çok net bir şekilde bir akış oldu. Yani kendinize bir yol belirliyorsunuz. Hani benim niyetim budur deyip direkt olarak o yola doğru bir gidişiniz var. Artık bundan sonra çok fazla da fikir değiştirmezsiniz. Asıl aradığınız şeyi bulsanız zaten bir değişim yaşamayacaksınız artık da. Sürekli bir şey arıyor gibi görüyorum ben sizleri sevgili dostlar, onu da söylemiş olayım.
Evet, benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.